Anne biz az önce dudaktan <laughs>
<laughs> Gerçekten.
Hmm.
O sana çok mutlu hır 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 ediyor kediler. Mutlu olunca öyle ses çıkarır. Ver de ellerinle oynasın. O bana geliyor. Gel.
Bırak Melek de.
Ay.
Oğlum. Çekme.
Kuyruğunu çekme anneciğim.
Sev sadece. Gel. Gel.
Gel oğlum. Dur dur.
Ama zaman çıkartacağım. Ben çıkartayım. <laughs>
Ay.
Kedi dizi. Ama. Anne ayağı soyulmuş.
Elini ısırmak istiyor kuzucuğum.
Anne bu ayağı kedinin ayağı soyulmuş.
Sen bu kedinin ayağına toka mı taktın? Lastik toka pembe. Kim taktı?
Ben de takmadım. Ayağına takmadım.
Neresine taktın? Eline mi taktın?
Eline taktım ama hiç acımadı.
Ama acımış sanki, ben sonra buldum onu. Tamam, bir daha takmayalım, oldu mu?
Ama ayağı soyulmuş. Masaya çıkıyordu ama ve düştü ve ayağı acıdı.
Gerçekten.
Evet.
Hmm.
O kendi düştü. Ayağına bastım, bastırdım, miyavladı.
Isırma lan şimdi elimi.
Çok acıyormuş.
Bir daha toka takma, tamam mı?
Eğlenmek istiyorum.
Tamam, elleme işte, kucağına alma. Oynat ellerini.
Ben de mis gibi.
Tarçın'ın ellerini oynat. Böyle böyle.
Tarçın.
Canını acıtmıyor değil mi?
Hayır canım, onun ısırmasından can acımaz ki. Öyle çekme bacaklarını.
<laughs> Hadi. <laughs> Karanlıkta kaldı. Buradan. Evet, buradan. Burası da gogosu.
Hı hı.
Gobişi burası.
Ece. <laughs>
<laughs> Aa.